Benden normal bir oyun mu bekliyorsunuz? Cidden bu beklentiniz var mı yani? Yok. Evet dostlarım. Karşınızda Anthology of Fear. Lan menüden korktum arkadaş. Bu prolog bölümü çok kısa sürüyor. Ben de ilk defa gireceğim ama insanı gerçekten gerdiğini söylüyorlar. Görüntülerden de anlıyorsunuz zaten. Oyunumuz bu yıl tam sürüm olarak Steam üzerinden piyasaya sürülecek. Ben de bekliyorum açıkçası. Prolog bölümünü oynayacağız. Hadi bakalım. Senin adın Nathan Soren. Ailen için önemi çok büyük olan bir yere geldin. Ölü kardeşinin son dileğini yerine getirmeye geldin. Bu senin hikayen.
It's a bit fucking scary, isn't it?
Aa, korkunç değil mi?
Yeah, it's very scary indeed.
Ha, gerçekten çok korkunç.
We're riding in the middle of nowhere with your junk.
Yani tam böyle bilinmeyen bir yere doğru gidiyoruz.
Are you not afraid that a little girl will jump on the road, we will crash, and then you will wake up in some silent city or something?
Yani böyle küçük bir kızın ortaya sıçrayacağından falan korkmuyor musun? Böyle tekrar bayılıp uyandığın zaman böyle sessiz bir kasabada uyanacağına.
At least I won't have to listen to you.
Oh, shut up.
Ya seni dinlemeyeceğim, o kısmı iyi diyor.
Is it here?
<clears throat> Burada mı?
Ugh, it's not far behind this hill in front of us.
Yani buradan pek fazla uzak değil.
You could have driven closer. The car could do it.
Don't complain. A little walk didn't hurt anyone.
Yani bu şikayet ediyor.
It's not even cold.
Yani niye yürüyoruz gibisinden.
Always warm here.
Merak etme diyor. Hava o kadar soğuk değil diyor. Sen yürü diyor.
Weird for such a climate.
<clears throat> Harika bir
Beautiful view.
Beautiful indeed.
manzara.
This is the place our parents told us about.
İşte bizi ailemizin bahsettiği yer burası.
They camped in this valley.
Bu bölgede kamp yaptılar.
They would definitely like to come back here, if only they were alive.
Ki eğer hayatta olsalardı tekrar buraya gelmek isteyeceklerdi.
When I die, will you scatter my ashes here?
Ben öldüğüm zaman küllerimi buraya getirir misin?
I would like to be close to them.
Onlara yakın olmak istiyorum.
Sure, but aren't you too young to die?
For fuck's sake, are you recording this?
Ya sen ölmek için çok gençsin. Ya lanet olsun, bunu kaydediyor musun?
Yep. I wanted to commemorate the moment.
Yani bu anıları, anları şey yapmak istiyorum diyor.
Oh, screw you.
Yeah, fuck you too, Ethan.
<laughs>
But for real, this place is really important.
Yani bu yer gerçekten benim için çok önemli.
Can you promise me you'll do it?
Yani bunu yapacağına söz veriyor musun?
I promise.
Thanks.
Söz veriyorum.
Okay, let's go.
Ya manzara güzelmiş yalnız. Hadi bakalım. Krater var yalnız ortada, fark ettiniz mi? Bir yıl sonra manzara çok güzel yalnız. Aracımız da varmış. Anam.
Vallahi çok güzel görünüyor. Aa, şeyi alacağız, külleri alacağız. Kardeşimiz ölmüş. Ailemizin mezarlığına gitmemiz gerekiyor. Acaba nerede? Şurada birkaç tane mezar taşı görüyorum. Charlotte Soren, Aiden Soren, Ethan Soren. Gençmiş de o kadar şey değilmiş çocuk. İşte ölüm. Ne zaman geleceği belli olmuyor. Kamp bölgesinin çevresine bak diyor. Bakalım. Elektrik direği. Fırtınadan devrilmiştir herhalde de burada elektrik direği. Helal olsun lan. Vallahi. Yukarıda ne var acaba? Özellikle bir şey mi aramamız gerekiyor? Bu ne? Anlamadım ki bir şey. Araba tamamen yanmış, kül olmuş. Ne oluyor lan? Sesin nereden geldiğine bak diyor.
Hadi bakalım. Ses neyden çıkıyor olabilir ki? Onu. La burada telefonu yoktu. Nokia abi bunlara hiçbir şey olmaz. Yalan. Güzel telefon, hoş telefon. Silent Hill burası, yalan söylüyorlar. What? Kurtarın. Heh. Abi kurtarın beni. What? No. Arabana kaç diyor, arabana kaç diyor. Sıçtık. Arabam nerede? Koş. Oğlum bu ne? Arkadaş bu nasıl mermi ya? Ne atıyorsunuz siz oradan? Takip eden mermi mi atıyorsunuz? Nasıl vuruyor beni? Kendini koru. Kimden koru? Görünmüyor ki kimse. Aha. Aha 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 aha. Motor gitti. Saklanacak bir yer ara diyor. Şurada bir şeyler var. Mars gibi bir şey oldu burası. Neresi bura? Oğlum bu ne lan? Bu nasıl fırtına?
Heh, tam da aradığım şey ya. Abi bana millet niye saldırsın, niye öldürmeye çalışsın ya? Demek ki ailemizin karanlık bir geçmişi var. Bakalım ne varmış shelter'da. Sığınakta yiyecek bir şeyler vardır inşallah. Fırtınanın dinmesini bekle diyor. Telefonun şarjı da bitti. Zaten şarjı olsa bir şey yapabileceksin. Resle de nerede restleyeceğim kardeşim? Aha. Heh, burada. Dinlenelim biraz. Anam. What? No fuck. Kaç diyor şimdi de. Shelter'dan. Ana. Kapı yok. What the fuck? Çıkış yolu ara. İşte kapı var. Niye açamıyoruz o kapıyı? Oğlum ağzımızı diktiler. Padlock'u kırmak için bir şeyler bul diyor. Daş. Daş olmaz. Bunun olur mu? Abi ben tırsmaya başladım vallahi.
Anahtarı nasıl bulacağım oğlum? Hala fırtına var dışarıda. Bu ne lan? E burada bir şey yok. Abi tırsmaya başladım. İletişime geçmenin bir yolunu bul. Defter kitap. Defter kitap diyorum. Defter var aşağıda. Sen kimsin?
La kimsin oğlum? Yardım et bana. La asıl sen bana yardım et. Buradan nasıl çıkılacağını biliyor musun diye yazıyorum. Al bakayım. Biliyorum buradan nasıl çıkılacağını. Lütfen bana yardım et. Lan. Sen buraya nasıl geldin? Nasıl geldin buraya lan? Kimsin sen? Söyle bakayım. Beni kaçırdılar. Seni niye kaçırdılar? Ne zamandan beri buradasın? Onlar kim? Seni kaçıranlar kim? Hadi hadi. Bir şeyler oluyor. Anam. Hatırlamıyorum. Onlar çok kötü insanlar. Buradan nasıl çıkacağız? Uy, hadi hadi hadi. Hadi. Kalp çiz, bir şey çiz, bir şeyler yap orada. Biraz gülmek istiyorum. Çubuk adam çiz. Ayıcık çiz. Ne diyor? Nasıl çıkacağız burada? Peki ya sen? Kendinden bahset bana. Bana soruyor. Bana ateş etmeye başladılar. Arabam bozuldu. Daha sonra sığınak aradım. Buraya geldim işte. Allah'ın belası. Bu kadar niye gizemli oluyorsun? Gürültü yapılmasını sevmiyorlar. Uyuduğun zaman çok kötü şeyler yapıyorlar ve aynı zamanda dudaklarını şey yapıyorlar, dikiyorlar. Diktiler yani bizim. Onlar. Buraya nasıl geldin sen? <coughs> Hatırlamıyorum. Çok çok uzun zaman önce. Bana yardımcı olacak mısın? Ne yapabilirim ki? Onlar hakkında ne biliyorsun? Bizim acı çekmemizi istiyorlar. Aşağı kattaki gazı kapat. Lan. Lan.
Çık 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 çık. Saçtık. Bekliyor. Anam. Vallahi oyun çok hoşuma gitti ya. Hani böyle basit şeyler var ama oyunun eminim full versiyonunda manyak şeyler olacak. Ya çok basitti ama gerçekten ciddi anlamda gerdi beni ya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunu da bekleyin. İstek listesine alın. Çok güzel oyun. Ben oynayacağım vallahi. Baksana şuraya. Böyle şeyler de göreceğiz. Çok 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 güzel. Vallahi gerçekten beğendim.